Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yapacağım şey Aşk 101 hakkında bir inceleme çekeceğiz her zamanki gibi olduğu için. Ama ikinci sezonu. Birinci sezonu zaten herkes izlemiş az çok hani ne olacak demeyecek diye. Birinci sezon aslında çok güzel ve dinamik diyebilirim. İkinci sezon da hem güzel diyecektim ama bence son, yani ikinci dediğim gibi tam bu arada her zaman videomda olduğu gibi bu da spoilerlı bir video. İkinci sezonun son bölümü, yani hepsinin büyümüş halini falan gördük. Ama orada tek bir sorun vardı. Bence bir yani birinci son bölüm biraz daha uzatıp nasıl bir zor hani nasıl hani zorluklar falan yaşadığını tekrardan görsek daha güzel olabilirdi. Ama bir de bir şey daha var. Bundan hani hiç bok olmazdı. O bu şu derken hepsinin yani ilk yüze falan girmesi, hepsi üniversite falan kazanması. O biraz abi hani şeydeki hani ne oldu falan abi yani olaya cidden böyle oldu. Ha, abi ne oldu anasını satayım ya. Hani bunlar tembel oydu bu şu derken hepsi meğerse çok zekiymiş. Hepsi sınava girdi. Hepsi ilk yüze falan filan girdi. Neyse bu da bir ilginç yani bu kısmı biraz ilginç yani hani lan dizinin anlatıyordu bir anda ne oldu falan derken her neyse hiç bok olmazdı. İşte birisi avukat, birisi zengin, birisi işte grafiker falan filan olmuş. O bu şu derken hepsi işte belli yerlere gelmiş insanlar olmuş. Ama yani son bölümü bence biraz daha uzun olabildi. Hani şey açısından olabilir. Yani bir de ikinci sonunda Elif diye bir karakter vardı. O karakter de büyümüş halini tam olarak aynı şekilde göremedik. Yani sadece bir gidip piyano çaldığı kısmı, o da büyümüş halini küçük halini tam anlayamadık onda. Ama yani şunu söyleyebilirim. İkinci son güzeldi, hoştu. Tek eksileri var mı? Çok yok fazla eksisi var dizide. Dizide şu anda tek ama tek önemli olan şey motto şey olmuş. Siktir git mottosu olmuş. Bir sona tam biliyoruz yani. Şu an yapılan konuşmayı yaptılar. Ondan sonra ne bak abim şimdi siktir gidin diyor. Ondan sonra ikinci sonunda bunu sürekli başladı kullanma. Ama sürekli her siktirin git o bu şu derken abi dizinin ne oldu amacı ne yani neyse. Yani ya bir de geçelim. Sürekli dizi siktir git siktir git siktir git siktir git. Ama sürekli ikinci sonunda. Abi yeter ya, tamam tamam lan abi niye küfür ediyorsun sabah sabah ya amma ya yine olmuş neyse. Ben bu arada bir günde dizi izledim bitirdim. Ve cidden hani bir günde izlenecek bitecek bir dizi.
Aslında baktığınız zaman iki sezonda bir günde aslında çok güzel bitirdi. Hatta çok güzel zamanla geçirdi. Ya bunu mesela eğer daha hiç Aşk 101 izlemediyseniz bir gününüzü ayırın. Bir cumartesi günü mesela hani yanınıza işte çayınızı, kahvenizi, cipsinizi, oyununuzu alın abi. İki sonra izleyin. Güzel, hoş, dinamik bir dizi olmuş iki sonunda. Ama ikinci sonunda birinci sezonun gene çok fazla eksik vardı. Hani sanki hani zaten ikinci sezon final sezonuydu. Hani bu sezonu bitirmek için biraz fazla uğraşmış. Hani ben hızlı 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 olsun diye. Ama keşke hani biraz daha ayrıntılı işlenseymiş ikinci sezon. Daha güzel olurmuş. Ama yani maalesef öyle olmamış. Ama keşke öyle olsaymış. İkinci sezon daha ayrıntılı bir şekilde işlenseymiş. Hani bazen bir olay veya bir şey oluyor. Hemen olay geçiyor. Ondan sonra gene buna barışıyor. Ya abi bir durun arasın ya, bir mola yok. Hemen de dediğim gibi bizi hızlı bir sinirle yapılan bir olay olmuş tamamen. Ama olsun ben Game bitiyor video ya. Ama olsun ben ikinci sonu burada çok böyle beğendim ya ikinci sonunda. Evet tabii ama dediğim gibi yani bazı eksikleri vardı yani. Bazı eksikleri olan bir diziydi ikinci sezonda. Hani bazı yerlerde cidden çok fazla eksi olan diziydi. Özellikle son bölümü bayağı bir bana göre eksikti. Çünkü son bölümünde abi bir şey ver yani bize bir şey ver, bize bir şey ver ya. Yok abi son bölümünde her hepsi sopaya işte ne doğru içkini içerken yemek yiyorlar. Abi hani biraz da değişik bir şeyler konuşun. O hani Eda'yla unuttum ismini ya reisin. Onun böyle bir şeyler falan olsun, eski anılar falan atlasınlar. Yani bir şeyler olsun yani ama yok olmadı. Yani bu şahsen bunlar şahsen beni biraz üzdü. Bu kısımlar falan. Zaten bizim iki tane öğretmen onlar zaten işi biliyormuş. Zaten onlar işi pişirdi falan yani. Onlar okey. Onlar işte zaten benim zaten son bölümde görüyorsun. Onlar da evlenmiş falan filan okula müdür falan filan olmuşlar. Bu olmuş yani tam olarak. Ya böyle bizi yani şunu söyleyebileyim. Aşk 101 birinci sezon güzeldi, hoştu. İkinci sezon güzel olabilmiş. Test kısmısı ikinci sezon bitirmeye çalışmalı. Yoksa daha da güzel, hani birinci sezona göre daha güzel, daha güzel olabilmiş. Ama ben ikinci sezonu ben şahsen çok beğendim yani. İyi, bazı eksikleri vardı. Bunları tamamlasak güzel olurmuş ama olsun. Her dizinin bir kusuru ve kusuru vardı. Bu dizinin kusuru buymuş. Olsun ben gene beğendim. Puanım az zamanki olduğu 10 üzerinden 10. Daha böyle incelemeler için de kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ben Selçuk Özkan. Burası benim kanalım. Görüşürüz arkadaşlar.